Herkese merhaba sevgili dostlar ve hastalarım. Sizlere bugün pankreas kanserinin sinsi belirtilerinden bahsedeceğim. Ve bu belirtilerle karşılaşırsak ya da çevremizde bu belirtilerin olduğu yakınımız, arkadaşımız varsa ne yapmamız gerekiyor? Nasıl bir yol çizmemiz gerekiyor? Ondan bahsedeceğim. Pankreas kanseri vücudumuzda 4. sıklıkta görülen bir karın içi kanser. Maalesef ki bunun belirtileri o kadar da basit belirtiler değil. Yani çok sinsi bir şekilde ilerliyor. O yüzden biz buna sinsi hastalık, sinsi bir kanser diyoruz. Neler olabiliyor? Neden böyle sinsi ilerliyor? Çünkü bu organ, pankreas organı karın içerisinde önden baktığımız zaman en arkada yerleşen organ. Karın içerisi yerleşim yeri vücudumuzun en arka tarafında, yani sırta yakın kısımda olduğu için hastalık ya da herhangi bir şekilde tümör, iltihap başladığı zaman semptom vermesi geç dönemlerde oluyor. Bu da tanıyı koymada gecikmemize neden oluyor. Ne belirtiler olabilir? Bir kere açıklanamayan karın ve sırt ağrıları. Eğer ki belli bir süreden fazla uzun süre devam eden ve açıklayamadığımız karın ya da sırt ağrıları varsa bu hastalıktan şüphelenebiliriz. Ama hastalarım şöyle bana geliyor. Mesela hocam karnımın sol tarafında bir ağrı girdi, geçmiyor. 2 saattir var. Böyle değil. Uzun süre devam eden. Bu ağrı diyelim ki bir ay, 2 aydır var ama biz önemsemedik. Sırtımızda tatlı tatlı bir ağrı oluyor. Kuşak tarzında, yani karna sanki bir kuşak sarmışız gibi sırtta bir ağrı oluyorsa ve bu ağrı ilaçlarla geçmiyorsa şüphelenmek gerekir. İkincisi açıklanamayan kilo kayıpları. Yani diyet yapmıyoruz ama bir baktık ki belli bir aşamada çok ciddi kilo vermişiz ama neden de yok. Diyet yapmıyoruz. İştahımız azalmış. Çünkü pankreasın en önemli görevi sindirimle ilgili fonksiyonu ve bu fonksiyon bozulmaya başladığı zaman hasta yediği besinleri sindiremez. Doğal olarak da kilo kaybı olur. Kilo kaybı dediğimiz gibi ikinci, yani diyet yapmadığınız halde kilo kaybı varsa, yine ağrı varsa dedik ki ikinci sinsi belirtisi. Peki üçüncüsü ne? Üçüncü belirti. Buna çok dikkat edelim. Çünkü bu belirti kanser ortaya çıkmadan çok çok uzun süre önce karşımıza gelebiliyor. Nedir? Şeker hastalığı. Her şeker hastalığı değil ama. Ailemizde eğer şeker hastası yoksa, yeni başlamış tip 2 diyabet dediğimiz ikinci tip diyabet varsa ve ailemizde normalde tip 2 diyabet hastalığı genetik geçişli bir hastalık. Yani ailede birinci derece yakın akrabalarımızda diyabet varsa bizde de diyabet görülebiliyor. Ama hiçbir yakınımızda diyabet yok, şeker hastalığı yok ve yeni başlamış şeker hastalığı başladı. Gittik doktora, şekerimiz bozuk, yüksek şeker görüyoruz ama ya dediniz ki benim ailemde hiç şeker hastalığı yok. Bir anda ilk bireyde ben varım. İşte buna çok dikkat etmek gerekiyor. Eğer böyle bir bulgu varsa o zaman ne yapmak lazım? Çeşitli testler yaptırmamız gerekiyor. Özellikle pankreasa yönelik bazı testler var. Pankreas hastalıklarında pankreasa yönelik yaptığımız görüntüleme yöntemleri, tomografi, MR gibi görüntüleme yöntemleriyle buradaki kitleleri çok erken saptayabiliriz. Öncelikle şüphe etmek ve bizde olan semptomlara bakmak lazım. Sonrasında ise dediğim gibi modern görüntüleme yöntemleriyle bunun üzerine giderek çok rahatlıkla olayın tanısını koyabiliriz. Kafanıza takılan ve öğrenmek istediğiniz kanserle ilgili konuları da yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.